Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pikolo Bu Adil Değil kitabını okuyacağız. İlk önce videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu adil değil. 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 Pikolo o gün böyle söylenip duruyordu. Arkadaşı Leon ile dışarı top oynamaya bayılırdı. Fakat Leon o gün dışarı çıkmamıştı. Gizlice bir kutu dolusu bayram çikolatası yediğinden cezalıydı. Pikolo bire salona doğru hızla koştu ve babasının önüne durup inatçı inatçı bağırmaya başladı. Bu adil değil, bu adil değil, bu adil değil. Babası şaşırarak sordu. Adil olmayan ne Pikolo? Hiçbir şey, hiçbir şey adil değil. Ne mesela? Tek başıma sokağa çıkıp top oynamama iznim yok. Bu adil değil. Koca bir kutu çikolatayı yemeye iznim yok. Bu adil değil. Geceleri televizyon seyretmeme iznim yok. Bu adil değil. Peki bunların sana neden yasak olduğunu biliyor musun? Ben sıkıntıdan patlayayım diye. Babası üzülerek derin bir nefes aldı. Yani annem ve benim canını sıkmaya kafamıza yorduğunu düşünüyoruz. Babası böyle söyleyince Pikolo biraz düşündü. Yüzüne gülümseme geldi. Annesi ve babasının onun canını sıkmayı hiç istemediğini çok iyi biliyordu. Düşün bakalım dedi babası. Tüm çikolataları yiyip bütün gece televizyon seyredersen ne olurdu? Belki hasta olurdum ama en azından mutlu bir hasta olurdum. Neden? Tonton Roger litrelerce kola içiyor ve ona hiçbir şey söylemiyorsunuz. Onun hasta olacağını pekala biliyorsunuz. Bu adil değil, bu adil değil, bu adil değil.
Haklısın Tonton Roger'a, bu çok kola içmemesini söyleyebiliriz. Ama o bir yetişkin. Kendini kararlarını kendisi verebilir. Sadece gelince sen daha çocuksun. Ve ebeveyn olarak bizim görevimiz seni korumak. Senin hastalanmanı istemeyiz. Neden peki? Diye homurdandı Pikolo. Çünkü seni seviyoruz Pikolocuğum. Ve sen hala küçüksün. Tek başıma karar veremeyeceğin şeyler var. Bu nedenle gözetim altında olmadan sokağa top oynamanı çıkmanı istemiyoruz. Çünkü bir araba sana çarpabilir. Tüm gece televizyon seyretmeni istemiyoruz. Ertesi gün okula uyuyakalıp derslerinde hiçbir şey öğrenebilirsin. Çünkü seni seviyoruz Pikolo. Pikolo'nun aklında hala sorular vardı. Peki büyüdüğümde hepsini yapmama ya iznim olacak mı? Hayır Pikolo. Bir yetişkin bile her şeyi yapmaya izni yoktur, diyerek yanıtladı annesi. O zaman ne anladım? Ben büyümekten, ben büyümekten. Bu adil değil, bu adil değil, bu adil değil. Büyüdüğümüzde neden istediğimizi yapamıyoruz? Çünkü dünyada tek başımıza yaşamıyoruz. Gece yarısı ortasındaki gürültü yapmaya hakkımız yok. Çünkü uyuyan insanlar olabilir. Yollarda deli gibi araba kullanmaya hakkımız yok. Çünkü bu bir kazaya neden olabiliriz. Hoşuna gitmeyen bir sıra arkadaşını rahatsız etmeye hakkın yok. Çünkü ama canını sıkıyorsa niye hakkım yok? Bu adil değil diye öfkelendi Pikolo. Çünkü onun canını sıktığında onun da seni pataklamaya hakkı yok. Babası birden ayağa kalktı ve Pikolo'ya karşı yumruklarını kaldırdı. Şöyle dedi. Bak şöyle söyle bakalım Pikolo. Sağlam bir yumruğun seni alt etmesini ister misin? Pikolo babasının omzuna zıpladı ve küçük yumruklarını ona vurmaya çalıştı.
Fakat babası onu alt edecek kadar hızlıydı. Pikolo artık dövüşemiyordu. "Pes ettim, pes ettim" diye haykırdı. "Önce soruma cevap ver bakalım. Sağlam bir yumruğun seni alt etmesini ister misin?" Hayır, sanmıyorum" diye yanıtladı Pikolo. Babası da o zaman onu yere indirdi ve "Şimdi oynamaya gidebilirsin." "Evet, hala bir sorunum var. Yetişkin çocuk oğluyla top oynamaya izni var mı?" "Elbette" dedi babası gülerek. Bu Pikolo'nun babasıyla bile. Bu sefer babası anladı. "Topu al getir bakalım. Birlikte sahaya gidip maç yapalım." "Oo" dedi Pikolo. "İşte istediğim bu. İşte adil olan bu. İşte bu."